İsmim annem Ali koymuş.
Gerçekten.
Hastanede, araştırma hastanesinde doğmuşum. Hemşire beni çok sevmiş. Selim olmasını istemiş. Gidip kimlik çıkarmış.
Selim de güzel isim. Fintöz kitabını Nefsi okudun mu?
Yok.
Orada bir Selim karakteri var, okumanı tavsiye ederim. Kim okudu? Selim'i gör, Selim'e görmeden hasta oldunuz değil mi? Ama size bir sır vereyim mi? Öyle biri yok.
O benim.
O bir kitap kahramanı. O tür erkeklerden üretilmiyor. O ancak kadınların hayallerinde oluyor. Bu arada Ali demişken, sen başlamadan önce komik değil ama garip bir hikaye paylaşacağım sizinle. Yani hayatımda yaşadığım en garip olaylar silsilesi olduğu için. Aranızda İstanbullu olup Cımbız Ali'yi tanıyanlar var mı? Peki, tamam, önemli değil.
Ben
Eski basketçi falan, hep böyle ünlülerle çıkar falan, oradan belki bir yerlerden tanırsınız diye merak ettim. Neyse. Ali yaşça büyük bizden, hem eşimin arkadaşı hem benim bir yerden tanıdığım ve arkadaşım. Biz eşimle seneler önce ilk çıkmaya başladık. Türkiye'nin ve dünyanın en olmayacak yerlerinde ve mevsimsel olarak en olmayacak zamanlarında Ali ile karşılaşmaya başladık. Mesela örnek veriyorum. İşte Kasım'ın ikinci haftası Alaçatı'da bir insan yok köpekler dışında ve Ali ile karşılaşıyoruz. İşte İstanbul'da Beyoğlu'nda sabahın 5'i ve kimse yok ve Ali ile karşılaşıyoruz. İşte alakasız alakasız yerlerde sürekli karşımıza çıkıyor. Hiç beklemediğimiz yerlerde. Fakat öyle bir üst üste böyle 10 kere falan karşılaştık. Herhalde bir 6 ay içerisinde. Ve sonra dalga geçmeye başladık. Kim kimi takip ediyor acaba diye. Sonra bu olabilecek bir şey değil ya. Hayatımda benim başıma hiç böyle bir şey gelmedi. Eşimle Arjantin'e gittik tatile. Toplam 3-4 gün oradaydık. Oradan Güney Amerika'da başka yerlere geçeceğiz. Buenos Aires'teyiz. Buenos Aires. Bir pazar sabahı sabah 9. Çünkü saat farkından uyuyamıyoruz. 5'te kalkıyoruz sabah ve kendimizi zor attık dışarı ve işte Evita'nın mezarının olduğu bir yer var. Oraya gideceğiz. Buenos Aires'te caddelerde Allah'ın kulu yok. Mezarlığa doğru yürüdüğümüz bir ara sokaktan yürüyoruz. Köpek yok. Karşı kaldırımdan Ali yürüyor.
Böyle gerçekten. Böyle bir şeyin olma ihtimali ve gerçekten oldu bu yani ve gözlerim yerinden fırladı. Komik değil ama benim herhalde hayatımda yaşadığım en garip olay. Ali ile ne zaman karşılaşsak bunu konuşuyoruz. Yine yazın bir gene alakasız bir koyda durduk. Bizim dışımızda bir tekne daha var. Teknede güvertede oturuyorum. Bir tekne daha yanaştı. Abi baktım Ali denize giriyor. Ali nereden çıktın sen gene diyorum. Böyle gökten yağan bir arkadaşımız var ama herhalde Buenos Aires böyle bir olay bir daha yaşamayacağım yani. Evet, Cımbız Ali ile böyle bir hikayemiz var.
O Ali benim işte.
Onu da anmış oldum. O Ali sendin değil mi? Dublörü olduğunu biliyorum.
Burada da denize giriyorum.
İmkansızdı, dublör olduğunu biliyorum.
Ya, <laughs> böyle bir anomaliyle karşılaşacağımı düşünüyordum.
Evet. Selim. Evet Selim, seni dinliyoruz.
Ha, bu sefer Selim moduna geçelim, tamam. Ya ben kafamda neyi anlatsam diye düşünürken birden aklıma bir şey geldi. <laughs> Kendim <laughs> önce onu anlatayım dedim.
Tamam, önce onu anlat, sonra öbürünü anlat.
Benim çok sauna merakım var. Yani bazen haftada
Bir şey diyeceğim, bu da benim gibi biraz tırt, farkında mısınız? Ondan komiktir kesin anlatacağım. Evet.
2-3 gün <laughs> saunaya giderim. Efendime söyleyeyim. Bir gün saunaya gittim. Kadınlar günü olduğunu unutmuşum. Çok erken giriyorum. Benim yıllık şeyim var. İçeri girdim. Kimse yok. Gittim dışarıdaki saunaya. Saunadan sonra her zaman o ilk uyanışımı yaptığım terasa çıktım. Tabii orada üst yok. Çok rahat böyle. Alet malet sallaya sallaya gitti yani <laughs> sorun yok. Neyse. Çıktım geldim. Böyle bir şey olamaz. Ailece tanıdığımız <laughs> bir kadın beni görür görmez çığlık atıp kaçtı. <laughs>
Ay bu çok iyi bir sıcak hikayesi.
Allah Allah, anlayamadım. Sonra Almanlar kaçmaya başladı. Aynaya gittim, kendime bakıyorum. <laughs> Kendime bakıyorum.
Ve bir anda uyandım. Ben kadın değilim.
<laughs> Sonra birdenbire check-in yaptım, jeton düştü. Hemen oradan bir şekilde kendimi toparladım, şeye atladım. <laughs> Zaten saunayı terk etmişlerdi. <laughs>
Soğuk su. Soğuk su lazım, soğuk su.
Zaten orada yüzme havuzunda paralel bir geçiş var.
Buzlu su. Ha tamam. Buzlu su.
Yüzme havuzuna geçtim. Düzenli yüzüyordum orada zaten. Onu öyle kurtardık. Bir gün, şimdi soft mu başlanır? Ben organize edemiyorum. Böyle bir tecrübem yok.
Bir gün yüzmek istedim yine kışın ortasında. Böyle soğukta Alp dağlarında <laughs> 2800 metrede fotoğraflarım var, gösterebilirim. <clears throat>
Yüzmek istedin Alp Dağları'ndayken bir an.
Ha, istedim değil, yüzüyordum zaten.
Yani kayak kaymak yerine yüzmek istedin.
Ya Davos'un, Sant Marios, ya oralarda yukarılara çıkıyordum.
Wow.
Mesela 3 tane göl var yana, biri yan yana, biri türkiz, biri mavi, öbürü lacivert. Çok enteresan. <laughs> Bir taraflarda da karlar filan. Fotoğraflarım çok rahat burada. <clears throat> Evet. İşte arkadaşım Urfalı bir tane var, Hemi. <laughs> Hep bana derdi, oğlum Selim sen eşeksin ya. <laughs> Dedim gel gidelim havuza, beni havuza götür. Göle götür. Ya dedi ne yapacaksın oğlum, don her taraf, donuyoruz, ne göle götürüyorsun beni? Ya dedim ben göle gireceğim. Gidiyordum, ördeklerin yüzdüğü yer sadece erimiş, oraya giriyordum. <laughs> Efendime söyleyeyim.
O gündür bugündür böylesin.
Bir... <laughs> Eskiden temiz çocuktum.
Kim kirletti seni Selim?
Böyle değildim.
Açılabilirsin bana.
<laughs>
Çocukluğuna inelim. İlk kirlendiğin ana gidelim.
Yalnız kaldığımızda açılırım. <laughs>
Tamam. Yalnızız şu anda senin, bu senin illüzyonun. Şu an biz ikimiziz. Şu an benim özel terapi salonumdasın sen.
Abi bu benim sinemam doğru ya. <laughs> Bir gün götürdü beni, işte ördeklerin, baktık ki millet üstünde kayak yapıyor.
Yalnız konuyu değiştirdi. <laughs>
<laughs>
Burada ilk kirlenme anına gitmek isteyen ve orada çalışmak isteyen var mı?
İlk kirlendi.
Yani ne bileyim çamura düştün falan.
İlk kirlendiğim zaman. Beni ilk bir tane Harput'ta yaşıyorduk.
Hep yanlış anlıyorlar ha, böyle kirlenme anı deyince.
Çok güzel bir bağda yaşıyorduk. Elazığ'dan Harput'ta bir bağ, yer aldık. Sonra bağda bir yer aldı babam. Samanyolu'na uyuyarak hep bütün kardeşlerce şahit oluyorduk. O Samanyolu'nun dönüşüne çok harikaydı. Bu <clears throat> şeyler nereden nereye?
Bakalım ne geliyor. <laughs>
Ama çok güzeldi. Böyle koskocaman masmavi bir baraj var. Önünde böyle yaş pastası gibi tepeler var. Harika yani. O benim hayal gücümü galiba çok etkiledi. Bir de Samanyolu. Yani ben diyorum.
Ama konuyu gene değiştirdim.
Neyse olaya gelelim.
Evet.
Saadete gelelim.
<laughs> Tamam, okey, sadede gelelim.
<clears throat> Tamam. Beni götürdü. Neyse ördeklerin orada yüzdüm filan. Böyle bir alışkanlığım vardı. Bir ara çocukları da alıştırmıştım. <laughs> Çok uçuk olduğum için gençler beni çok seviyordu. Takılıyorduk birlikte. Bir gün gittik. Hazırlıksız gitmiştim misafirliğe. Kahvaltı yaptık. Bir arkadaşım vardı, kahvaltıya çağırdı. Feldkirch diye bir yer var yukarı Avusturya'dan. Feldsee diye bir S var orada. Gittik oraya.
Suya girmek istiyorum, beni suya götürün dedim. Mayo filan getirmemişim. İç çamaşırlarına da girmek istemedim.
Çıplak gireceğim.
Hepsini sıyırdım.
Çıplak gireceğim.
Hepsini sıyırdım, <laughs> girdim şimdi. Kimse...
Daha fazla detaya girmeye gerek yok. Devam.
<laughs> Ya. <laughs> Ya vallahi mizah o kadar uçuk ki yani belki tanıdığım arkadaşları bile kırabilirim yani. Neyse. Şeyden gideceğim. Yani mizahını yapmayacağım, gerçeğini anlatmaya çalışacağım. Girdim, etraf kar tabii. Kış. Muhtemelen -5 filan. Ama göl hala o sıcaklığa ulaşmamış diye o soğukluğa. Girdim, yüzdüm. Kimse yok nasılsa dedim. Ya bir girdim, yüzdüm, açıldım.
Ölmüyorsun da yani.
Kalabalık geldi.
-5 derece iddialı. Aha.
Kalabalık geldi.
Çıkamadın.
He, zaten buradaki gibi çok uzun yüzemiyorsun.
Tabii.
Yapıyor. Yok çıkamadım değil. Yok o kadar arsızım ben ya. Gevşeyim ben.
Ama zaten Avusturyalılar ve de Almanlar zaten bu konuda gayet rahatlar yani.
Gayet doğal bir gün Frankfurt'ta yürüyorum. Bir adam malzemeleri salya salya yolda gidiyor. Elinde de çanta. Dedim bu ne ya? <laughs> Neyse ama tanıştığım şeyi hep hayalimdeki bir şey yani. Diyorum, ne kadar güzel. Tam şey işte. Sonra şeyim var şimdi.
Pip.
Arkadaşlar, bedenlerin özgür olduğu yerde sapıklık çok az.
Evet, tabii ki.
Çok az.
Aynen.
Yani bu benim yakınım da olabilir. Kim olursa olsun.
Baskılanan yerde her zaman sağ.
Ya bedenlerimizin bize anlattığı bir şeyler var. O informasyonları alacağız ki biz içeride mutasyon yapabilelim. Ben bir şey okumamışım.
Selim yarın benim yerime sen devam etsen olur mu?
<laughs> Örnek alıyoruz. O örnekler içimizde bir şekilde bir yerlere ulaşıyor. Ona göre yeni mutasyonlar gelişiyor. Yani mesela bu Arap ülkelerinde aşk üzerine değil de kariyer, ekonomi üzerine olduğu için ya da Arap ülkeleri demeyeyim, genel olarak
Anlamadım. Bir dakika. Arap ülkeleri kariyer üzerine mi?
ekonomik durumu iyi olan insanlar istediği kadını alıyorlar mesela. Çocuk yapıyorlar onlar. Çocuk da yapmak mesela ben kuantum fizikte çok enteresan bir şey dinledim. Takip ediyorum, çok ilgileniyorum onunla. Biz seviştiğimizde, biz birbirimize dokunduğumuzda, biz çocuk yapmaya kalktığımızda bedenimizin dışında o kadar çok informasyon tornado gibi etrafımızda dönüyor ki. Yani o iş tantra gibi olsa, sevgiyle olsa, aşkla olsa yaptığımız çocuk harika bir çocuk olur.
Yani bu kadar ciddi bir iş yapıyoruz ve bu kadar ciddi bir işi kariyer durumu yüksek olan, ekonomisi iyi olan insan kendine uygun olmayan, kendisinde çocuk yapmaya uygun olmayan kadını seçiyor ve yamuk yumuk çocuklar çıkıyor ortaya.
Buradan Selim'in Demartini metotla üzerinde çalışması gereken konuyu da bulmuş olduk.
Yok estağfurullah, yani bunu ben okuyan biri değilim. Okulda da tembel biriydim. Dayak yerdim. Çok güzel bir kızım var. Berçem ismi. Vegan ve kendisi <laughs>
Talip var Selim'e. Hem de eller falan kaldırıyor.
Ama
Biz sizi tutmayalım.
ben kendimi hep arenada kırmızıya koşan boğalar gibi hissediyorum.
Selim de yalnız çaktırma.
Saldırıyorum etrafa. <laughs>
Bugün itibariyle karar alın ve bilgece bir yaşama adım atın ve diğerlerini suçlamayı bir kere bir bırakın. Hayatı suçlamayı, evreni, dışarıda kimse yok. Bütün olay seninle ilgili. Hepsinin sorumlusu sensin. Yaşamında başına gelen her şey senin dersindi. Çünkü zihninde dersini alamadın, bu kadar. Burada mucize kursunda hakiki aydınlanmanın nerede gerçekleştiğini ve tam olarak ne olduğunu görüp ayrılıyor olacaksınız bu 5 gün içerisinde. Ve aydınlanma ile ilgili herhangi bir soru işaretiniz kalmayacak.
Tamamen bir yolculuktayım. Keşke dediğim hiçbir şey kalmadı. Herkese tavsiye ediyorum.
İstediğim her şey önüme düşüyor. Bunu çok net görebiliyorum.
İnsan gerçekten kendi potansiyelinin nerelere kadar uzanacağını kendini keşfettikçe fark ediyor.
Büyük bir uyanış istiyorsanız hepiniz buraya gelmelisiniz.
Ama şey anlamında, bu sadece cinsellik anlamında falan bahsetmiyorum. Hani
Ben onlara tekila ısmarlayacağım canım.
öfkem var.
Çayla olmuyor iş. 3 tane tekila şat.
Neyse havuza göle girdim. Anadan doğduğum gibi en masum halimle diyeyim. <laughs> Göle girdim, yüzdüm filan. Tabii çok fazla yüzemiyorsun, yakıyor seni. <laughs> Kıçını yakıyor, vallahi donuyorsun, mahvoluyorsun. Çıkayım dedim, bir baktım alkışlar koptu. Bir sürü insan gelmiş lan dedim, bu ne? Bir kalabalığın içinde gördüm kendimi. İşte yürüme yolları yapmışlar, oradan alkışlar filan geliyor. Neyse çıktım, hızlı şekilde donu tumanı giydim. Bir baktım tanıdık akrabalar geliyor, tanıdıklar geliyor. Aman Allah'ım dedim, ben ne yaptım? <laughs> Ama aslında yüreğimde olan, kabul edelim. Yani saklayacak neyimiz var? Yaratılışımız, hayır yaradanı, hayır yaradanı seviyorsa
Selim bir şey diyeceğim. Hindistan'da bir de galiba Hollanda'da bir yerde yapıyorlar. Bu kampın benzerinin tantrik ve çıplak yapılanı var. Sana çok uygun olacağını düşünüyorum.
bana uygun.
Çok, çok beğen, çok sevebilirsin. Yo, tamamen konsept bu ama. Yani konsept bu derken tamamen bu doğal ve normal ve onu kabul etmek üzere bir kamp yani. Ve herkesin o kafada olduğu ve ne gerek var dediği.
Güzel. Yani biyolojik insanın olduğu yer demek istiyorsun.
Aynen, aynen.
Evet. Ben Auroville duymuşsunuzdur, biliyorsunuz.
Duymadım.
Auroville 1970'lerde başlamış iki tane Fransız, biri yanılmıyorsam şeye ait, çok
Bu konuşma nereye gidiyor hiçbir fikrim yok ama bir yere geleceğiz. En sonunda mucize kursunu çıplak yapma kararını alabilir miyim? Çok iyi.
<laughs> tamamen altın bir kapelle, tapınak gibi bir şey yapmışlar böyle kugel nedir, camilerin üstü gibi yuvarlak bir şey.
Evet.
Tamamen altından, som altından. Üstünde çok değerli bir kristal var. Kristale güneş ışığı vuruyor. Güneş ışığı aşağıdaki odaya vuruyor. Odada su akıyor ve sen orada meditasyon yapıyorsun. Dışarıda da komünal yaşam var. Uzaydan gelenler gelişmiş bir insan türü bulup da onlarla iletişime geçsin diye öyle tasarlanmış bir yer. Oraya gitmeyi düşünüyordum.
Git bence süper.
Ha, neyse. <laughs> Ama orada çıplak gezemiyorsun.
Ben gidemiyorum, sen git Selim.
Çünkü sen <laughs> öyle bir organizasyon yarattın ki kendini hapsettin içinde. <laughs> Öyle mi?
Yo.
<laughs> Ha, öyle.
Yo.
Sorumluluk istiyor ama aşkla yapıyorsunuz.
Sorumluluk istiyor canım.
Hı.
Yani ama hapsettim diyemem.
Yani ben belki doğru ifade edemedim.
Yani yarın istesem hayatta hiçbir şey hapis değil.
Bağladın kendini yani. Evet, tamam. Şimdi bende güneş yüzü görmemiş fıkralar var.
Hadi.
Çatlatırım sizi yemin ederim.
Hadi ne olur hadi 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 bir tane bir tane Selim lütfen.
O zaman hepiniz çıkın dışarıya. Ar edep orada bırakın, tekrar gelin.
Tamam çıktık bıraktık gittik şu an.
Tamam.
Geldik tamam.
Şoförün biri geliyor evine. Genç bir şoför. Yeni evlenmiş.
Tamam. Daha çok var, bitmez zaten de. <laughs> Neyse ama gerçek olan var.
Bu kadar.
Şoför geliyor evine, halası varmış evinde. Hani Elazığ'da, ben Dersimliyim de Tunceliyim. Elazığ'da bir gelini, taze bir gelini, taze demek çok ayıp bir şey aslında, yok. Doğru ifade etmedim. Yeni bir gelin. Yeni güzel bir gelin. O ilk dönemlerinde yalnız bırakılmaz. O yüzden halası eve geliyor. Bu geldiğinde halası gidiyor. Bunlar gecelerini yaşıyorlar neyse. Yani oraya, o ayrıntıya da girmeme gerek yoktu belki ama demek ki bir şeyler burada oraya odaklanmış.
Yani tahmin ediyoruz muhtemelen.
Ertesi gün yola çıkıyor.
Tahmin ediyoruz muhtemelen.
Ya yani. Ertesi gün yola çıkıyor. Yola çıkarken bir şeyler unutuyor muhtemelen. Bu arada halası geliyor. Tekrar evde yatmak için, biliyor çünkü gidecek. Hala diyor, ben su ısıttım. Eskiden su ısıtırlardı ateşte. Ben su ısıttım. Bu çamaşırlar gelir yatak matak ser filan. Bu su soğumadan ben bunu yıkayayım, sen bizim yatakta yat. Derken adam da bir işi ters dönüyor. Sürpriz yapmak istiyor. Lambaları yakmadan balerin parmakların ucuyla balerin yürüyüşüyle yatağa doğru geliyor.
Halaya geçiriyor.
Elbiselerini çıkarıyor derken içeri giriyor. O ha.
Olan halaya oldu.
Yorganı kaldırıyor, giriyor altına. Okşuyor, okşuyor, neyse üfeliyor <laughs> diyelim.
Peki ses çıkarmıyor mu?
Yok. Yavaş yavaş şoför ya arabayı garaja yerleştirmeye çalışıyor.
Hı.
Yerleştiriyor bir şekilde. Ulan bakıyor garajda bir tuhaflık var yani. Sonra elini
Onu soruyorum, haladan ses çıkmıyor mu yani?
<laughs> he.
Yok.
Yok, hala çok keyifli. Yerinde hala dul zaten, onu bekliyor. Ampulleri eline at. Özür dilerim, bu da çok yanlış oldu galiba.
Yok ya, burada yanlış manlış yok. Yürü git yallah.
Neyse.
Harpım ampul sönük. <laughs> Çok iyi.
Nasıl diyor ya, hocası diyor, boş ver kenarısına marasına, boş bas gitsin ortasına, öyle bir şey yani. Neyse.
Şey anlamadım.
Ah diyor hala. Dönüp söylüyor. Söyle hala kadan hala. Tuhaflanıyor. Hala çıkaran. Niye çıkarasın halayı dert ala. Bırak hala, hala da demini ala da.
Yani ne demek o? Bırak kalsın diyor.
Bırak kalsın, ben de zevkimi alayım. Bırak hala, hala da demini ala.
Ha, demini ala.
<laughs> Zavallı halanın acısını ben burada anlıyorum. Gerçekten anlıyorum. Ya bu gülünüp geçilecek aslında trajik bir şey. O hala niye öyle o hale gelmiş? Vallahi ben onu sorguluyorum. Yemin ederim ben onu da sorguluyorum. Yemin ederim ben onu da sorguluyorum. Ben ablama diyorum niye sevgilin yok? Niye sevgilin yok?
Evet.
Neyse böyle hikayelerim çok.
Yazık değil mi?
Saadete mi gelelim?
Evet.
RTÜK. Hazreti RTÜK, özür dileriz.
RTÜK yok YouTube'da.
Ha yok iyi çok şükür.
İstediğini geçirebiliyorsun.
Hasik. Neyse.
Vallahi yok. Gerçekten yok RTÜK'te. RTÜK mütük yok yani YouTube'da istediğini.
Bir gün Tunceli'de çalışıyorum. Vallahi hiçbirinizi dinlemeyeceğim. Dozer gibi geçip gideceğim. Bir gün Tunceli'de çalışıyorum dersin. Lahmacuncuyum. Ben de bu arada çok belki yani 13 yaşında 14 yaşında ustayım. Hiç zaten çırak olarak çalışmadım hayatımda. 4 mesleğim var, hepsini usta olarak başladım. Onun da hikayesi farklı. 3 ay insan gece kursu mu gündüz kursu mu dedi. İkisine birden yazıldım. Hafta sonu da başka şehirde yazıldım. Gece, gündüz bir de hafta sonu kursu. 3 ayda bütün kaynak kurslarını alıp gelince bir ay önce, 3 ay önce iş aradım. İşveren bana işte yani işte öyle bir şey söyledi. Boru kaynağı. Yazdım onu, gittim. Bütün versiyonlarını <laughs> yaptım. Karşısına çıktım, diplomayla alan dedi ne dedi. Öyle birdenbire aldığımı görünce hemen şeyi aldı. Hırs derken ben de biraz millet diyor sen sıyırmışsın. Neyse.
Biz kaçırdık burada orayı.
Beni oraya dönelim tamam.
Tekrar fıkraya dönelim.
Niye o kaynağa nereden gittik biz ya? Neyse.
İşte onu diyorum ben de.
Ha tamam. Lahmacuncu olarak çalışıyorum. 15 yaş.
Fıkra bu mu?
15 yaşlarındayım.
Yok.
Devam ediyorum. Ya yanımızda iki tane bulaşıkçı çalışıyor. Biri bulaşıkçı, biri bardakçı, ikisi kardeş. Yaşları bizden biraz daha küçük. Biz ustayız, onlar çırak. Neyse, gidiyorlar. Bir okey muhabbeti başlamış. Bunlar okey oynuyorlar, geç geliyorlar. Ben de gıcık oluyorum. Zamanında geleceksiniz. Bir gün yine gittiler. Saat 12 gibi geliyorlar. Bizim bodrum katında kalıyoruz. Caddeye olan kapıda demir zincirler dolamışız. İçeriden kilidi takmışız ama kilitlememişiz. Onlar zinciri açıyor, ses geliyor aşağıya. Onlar zinciri açıyorlar, kilit açık. Girdikten sonra zinciri kapatıyorlar. Sabah gelen anahtar var, zinciri açıyor filan. Onlar zinciri dolandırırken ben Salondan böyle giriyorsun. Mutfağın yanında lahmacun fırını. Lahmacun fırının üzerine yatak yapmışız. Hem sıcak. Yatıyoruz orada. O iki kardeş. Ben de amcamın oğlu Yusuf isimli biri var. Çok fırlamaydı ama çok fırlama. Örneği yok. <clears throat> Neyse. Biz ne filmler çevirdik ya. Neyse.
Keşke biz de duysaydık bunları yani, şu an koptu.
<laughs> Neyse. Ben de puşluk ya. Çocuklara geç geldikleri için cezalandıracağım. Hayalet rolü yapacağım. Nasıl? Onlar merdivenlerden kilitleri açıp aşağı inince lambayı ancak aşağı indiklerinde açabiliyorlar. Onlar aşağı lambaya geldiğinde yatak çarşafı üzerimde hayalet rolü yapacağım. Onu planlamışım.
Yaptın mı?
Müsaade et. İki kişi aynı yatakta yatıyoruz. Yusuf'la. Ya eşcinsellikten değil yani. <laughs> Şartlar onu gösteriyor. Ya çarşafı aldım. Puşt Yusuf. Bırakmıyor çarşafı. Çektim çektim çok zorladım. O arada birdenbire bıraktı. Ben kafa üstü daldım tüpe. Aygaz tüpüne. Aygaz tüpü bir yere çarptı. Ocak bir yere çarptı. Çöp tenekesi bir yere çarptı. Kafam mafam kırılmış. Onu umursam ya gerçekten manyaktım ben.
Ondan böylesin, kafa kırılmış.
Kırılmış hala öyle. Ona rağmen çıktım yukarıda çarşafı, o çarşafı almıştım ya, o çarşafı aldım. Çocuklar lambaya basmadan, yani aydınlık olmadan onların üzerine hayalet rolü yapmam lazım. Meğer o gün çocukların babası köyden gelmiş. Ben sizin yattığınız yeri, kimlerle yattığınızı öğrenmek istiyorum demiş. Ya böyle tesadüf mü olur şimdi?
Evet. Arkadaşlar ben şu anda anladım Hasan Can'ın neden komik mi değil mi oylaması yaptığını.
Neyse. Çarşafı üzerime aldım. Tamam mı? Tam lambanın önüne gittim. Lambaya varmadan lamba yandı. Elimi açmışım böyle. Adamın biri açmış, yaşlı bir adam. Bana bakıyor, hareketimi anlamaya çalışıyor. Bu adam kilotla milotla ne yapıyor burada <laughs> elinde? Karanlık üstelik içerisi yani. Bu karanlığın içinde bu beyaz örtüyle ne yapıyor filan. <laughs> Öyle bir anımız oldu. <laughs> Tabii.
Çok teşekkür ederim Selim sana.
<laughs>